Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 26 Şubat 2023. İbrahim açtı bir tane hemen. Hava güzel, çiçekler açtı. Akdeniz bölgesi için şu anda gayet güzel gidiyor. Polen akımı var arkadaşlar.
Yeni polen var.
Evet, bakın burada polenlerimiz de güzel polenler. Bu polenler yeni polenler. Polen olduğu sürece biliyorsunuz arı yavru atar. Bakalım ikinci sıradaki arımıza.
Güzel kapalı.
Güzel maşallah. Kapalı. Güzel kapalı. Şuralarda boşluklar var. Tabii ki onlar yavaş yavaş dolacak arkadaşlar. Anarımızı gösterelim. Gayet güzel. Evet.
Burası abi.
Evet, gayet güzel.
Abi bunu açtık, bakalım nasıl gidiyor.
Bakın straforumuz var arkadaşlar. Şerbetliğimiz var. Kek vermiş miydik buna İbrahim?
Çek var abi, vereceğim geri. Bayağı bir
Kekini göstereyim. Bakın bu kadar yemiş keki.
bal durumu azalmış bak. Kapalı. Açık.
Evet, günlük var, larva var. Şimdi bal durumuna bakıyoruz. Yavru durumuna bakıyoruz. Balı biraz az değil mi?
Evet, bal azalmış.
Evet, zaten yavru attıkça arkadaşlar bal miktarı çok önemli. Çünkü yavru çoğaldıkça bal azalacaktır. Bunu mutlaka takip edin. Balın azalması demek sizin takviye vereceğiniz anlamına geliyor. Bakın bunda boşluk var. Eğer böyle bu çıtayı değiştirebilirsiniz. Yavru yok değil mi bunda? Az bir polen var, yavru yok. Mesela bu çıtayı alıp yerine arkadaşlar şöyle güzel ballı, geçen seneden kalma ballı polen çıtanız varsa koyabilirsiniz.
Onu
Bir tane fazlaydı, onu da aldık.
şuraya abi.
Tamam. Arı yoğunluğu gayet güzel. Şimdi bahar bakımında şerbet vereceğiz bugün. Az bir şey arkadaşlar. 4 çıta. Yani 1,5 bardak verebiliriz. Çok fazla vermeye gerek yok. Tabii biraz önce söylediğimi unutmayın. Eğer ki balı azsa o zaman ne yapıyoruz? Biraz daha böyle koyu olsun arkadaşlar balınız ve hani bir bardak, 1,5 bardak yerine 3 bardak bile verebilirsiniz. Yani şerbetliği, şu şerbetliği tamamen doldurabilirsiniz. Eğer ki bala ihtiyacı varsa.
Evet, bal durumu azmış.
Kekini bırakıyoruz abi.
Evet, kekini bu yarım kekti. Bayağı bitirmişler. Şerbet vermeye başladık biz. Havalar gayet güzel. Ne zaman başladık biz? 10 gün oluyor mu? 15 gün oluyor mu?
Evet abi. Bu üçüncü kez verişim.
3.
Artık bundan sonra haftada iki kez vereceğiz.
Yani fazla şerbet verip de bırak ettirmeyelim.
Hani iki güne bir de verilebilir azar azar.
Evet, 2 güne bir de verebilirsiniz azar azar. Yani bal durumuna göre değişiyor arkadaşlar. Arının ne kadar yavrusu var, ne kadar balı var. Bunları siz artık kovanınızı açınca bakacaksınız. Evet, fazla kek vermiyoruz biz. Genelde şerbet veriyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Zaten videolarımızda görüyorsunuzdur. Pek öyle kek verme taraftarı değiliz.
İyi güzel.
Yavrusu var. Kekini de yiyor arkadaşlar. Bakın. Eğer kekini yememiş olsaydı bizim için bir işaretti. İşte o zaman arınızı mutlaka kontrol edin. Kekini bu şekilde yiyorsa bakın yarım vermişiz. Kekini yemiş. İşte böyle durumlarda kontrol etmenize gerek yok yani hastalık konusunda. Ama varroa ilacını mutlaka yapın. Biz varroa ilacını sürekli yapıyoruz arkadaşlar. Bahar bizim burada çünkü kışın da aynı bahar gibi gitti. Havalar güzeldi. Ya, ana arılarımız yavru attığı için biz varroamızı eksik etmedik. Hala da veriyoruz. Yani zamanına ve şeyine göre, taktik neyse ona göre arkadaşlar. Yani 4 gün arayla 3 sefer veriyoruz. Daha sonra dinlendiriyoruz, tekrar veriyoruz. Bu şekilde. Yoksa öyle her gün varroa ilacı vermiyoruz. Hani aldığınız varroa ilacındaki tarif neyse ona uymaya çalışın. Evet, bu kovanın giriş deliği. Bu bizim arkadaşlar genelde böyle küçük kovanlarımızdan bölme yaptığımız, ana arı sakladığımız tip kovanlar. Bunları taşıması kolay oluyor. Az yer kaplıyor ve sıcak tutuyor yani.
Evet, şunu göstereyim abi. Bu kanlarımız suyun altında kaldı. Geçen selde. Şimdi şuraya alacağız, keseceğiz. Burayı bu araya vereceğiz abi.
Evet. Evet, ne yaptın?
Abi
Küflü bölümü kestik arkadaşlar.
teli kesmişiz. Şöyle yatırayım bunu yesin. Temizler sanıyorum üstünde.
Evet, bu balın böyle alt tarafından da yiyorlar. Üst tarafından da arkadaşlar yiyorlar. 2 gün sonra, 3 gün sonra gelin bakın bunu, bu mumu yapıştırıyorlar çıtaya. Siz bunu oradan alacaksınız.
Şimdi şöyle açıyoruz abi. Şöyle açıyoruz.
Bu balları biz bahar için saklamıştık ama bazıları geçen buraya çok yağmur yağdığı için suyun altında kaldı abi.
Evet. Küflendi değil mi? Evet. Zeminde olanlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Bakalım buna.
Oh. Evet. Kekini yemiş. 2, 4, 5 çıta.
Ha, keki de düşürdü.
Yavru durumu nasıl?
İşte ona bakalım. Video çekiyoruz bakalım.
Hı hı. Şu anda yavruları iyi ya. Yavru atıyor. Kapalısı var. Evet, bakalım bunda nasıl?
Güzel poleni doldurmuş abi.
Evet, güzel polenlerimiz
Sonuçta.
ve ballı çıtamız.
Bir 10 tane alırım ha, seçme.
Tamam. Çıkmış bak değil mi? Sökülmüş.
Şuradan sökülmüş.
Evet.
Değil mi? Evet, güzel.
Ana burada.
Ana arımız.
Yeni yeni günlükler atılmış.
Arkadaşlar ana arılarımız genelde karniyol.
Bak burada sökülmüş abi. Ana günlüğü atmış buraya yine.
Güzel. Şöyle arkadaşlar biz ana arılarımızı kendimiz ürettiğimiz için hani suni dölleme yapmıyoruz.
Burada yine aynı.
O yüzden
Evet, güzel yavru atmış abi.
üçüncü çıta bu çok iyi maşallah. Güzel. Burası da yavru.
Her tarafı doldurmuş ana.
Çıkanın yerine atmış öyle mi? Bak şurada erkekler.
Evet.
Biz tekrar bu hafta mı başlayalım ya tekrar şeylere?
İyi.
Ana üretmeye. Daha erken mi?
Biraz daha erken abi, biraz daha erken.
Ne zaman başlayalım? Mart'ın birinde başlamamız lazım ya. Hani 16'sına kadar çıkarsa ya tamam yeter bize.
Burası yine aynı abi. Güzel.
Evet.
Bu sökülünce biraz daha yoğunluk iyileşecek bunda. 3 çıta yavru.
Evet, şu dipteki arkadaşlar ballı polenli olsun. Dış taraftakinde de yavru yoksa ballı polenli yapabilirsiniz. Ya da sadece ballı yapabilirsiniz. Çünkü şu anda bizim için, burası için konuşuyorum. Yavrunun çıktığından dolayı balı tüketme zamanı. Yani şu yavru çıktıkça kovanda bal kalmaz. Şerbetimizi de verelim.
Şurada
İçine bakacaksın.
şöyle dursun şimdilik.
Hı hı.
Yavru.